Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle vaktiyle Kastamonu Araç ilçesine bağlı iken günümüzde Karabük ili Safranbolu ilçesine bağlanan, yıllar önce yukarıdaki linkten izleyebileceğiniz kaya mezarlarını görmek için gittiğimiz Aşağıgüney köyünde bulunan Aşağıgüney Camii'ni ziyaret edeceğiz. Hakkında yazılı bir kaynak bulamadığım camiyi sizlere görseli üzerinden anlatmaya çalışacağım. Yolculuğumuza Araç ilçesinden başlıyoruz. Karabük yönünde yaklaşık otuz yedi kilometre ilerledikten sonra Ovacık tabelası yönünde sola dönüyor ve buradan da yaklaşık sekiz kilometre ilerlemek suretiyle Aşağıgüney köyüne ulaşıyor ve köy meydanında bulunan caminin önünde duruyoruz. Kesme taş ve harç ile inşa edilmiş olan gövdenin üstü ahşap, omuz kırma çatı ve kiremit ile örtülmüştür. Alt kat pencereleri dikdörtgen, üst kat pencereleri kemerlidir. Pencerelerin söveleri kesme taştan yapılmıştır. Minaresi tamamen ahşaptır. Gövdeden biraz daha geniş yapılmış olan şerefe kısmı baklava dilimi desenlerle süslenmiştir. Kıble duvarında üst camların ortasına gelen noktada dikdörtgen bir taş üzerine çift şerit çerçeve içinde Esmaül Hüsna'dan Ey Hafız ismi ve yirmi iki Cemaziyel Ahir bin iki yüz on dokuz senesi yazılmıştır. Büyük ihtimalle miladi yirmi sekiz Eylül bin sekiz yüz dört yılına isabet eden bu tarih caminin yapım tarihidir. Caminin kuzey cephesine sonradan alt kat ayakkabılık, imam odası ve üst kat imam evi ya da toplantı odası olarak kullanılabilecek bir bölüm ilave edilmiştir.
Bu bölüme açılan kapıdan girildiğinde tam karşıda kesme taş söveleri arasında yeni yapılmış çift kanatlı cümle kapısı görülmektedir. Kapının üst sövesinin ortasında çiçek motifleri arasında bin iki yüz on dokuz tarihi yazılmıştır. Dış cephedeki isim kitabesinde belirtilen bin üç yüz on dokuz tarihi ile kapının üzerindeki ve güney duvarındaki bin iki yüz on dokuz tarihleri çelişki doğurmaktadır. Büyük ihtimalle tarih isim kitabesine yanlış yazılmıştır. Harime girildiğinde kuzey cephede sağlı sollu harimden bir basamak yükseltilmiş mahfil kısımlar bulunmaktadır. Sağdaki mahfilden ayrıca üst kata kadınlar mahfiline çıkılmaktadır. Harim duvarları bir metre civarında lambiri ile kaplanmıştır. Aynı şekilde tahmini altmış santimetre kalınlığında olan duvara niş olarak açılmış olan mihrapta lambiri ile kapatılarak ahşap görünüm verilmiştir. Tamamen ahşap olan minberin gövdesi geometrik desenler ve çıtalar ile süslenmiştir. Minber kapısının üzerinde ahşaptan kesme tekniği ile çarkıfelek desenini andırır süsleme yapılmıştır. Güneydoğu köşesinde ahşap vaaz kürsüsü bulunmaktadır. Kürsüye sekiden sonra üç basamak ile ulaşılmaktadır. Tam koni şekli olmasa da külah tarzı bir şekilde iki duvara birleştirilmiştir.
Tavan tamamen ahşap olup kuzey-güney yönünde uzanan tahtaların birleşme yerleri çıtalar ile kapatılmıştır. Ortada dışı çıtalar ile çerçevelenmiş sekizgen kabartma göbek vardır. Camide süsleme olarak harim duvarlarına Allah ve Muhammed lafzı ile birlikte dört halifenin isimleri, doğu duvarında alt pencereler arasına tuğra şeklinde besmele ile Allah her şeyi kuşatmıştır anlamına gelen Nisa suresi yüz yirmi altıncı ayetin bir kısmı, vaaz kürsüsünün üstüne Ketebe El-Fakir Es-Seyyid Mehmet Mağfi Zariran Bolu sene on beş Şevval bin üç yüz yirmi üç. Batı duvarında alt pencereler arasına Rabbimin lütfundandır anlamına gelen Neml suresi kırkıncı ayetin bir kısmı ile Allah güzeldir, güzel olanı sever hadisi şerifi yazılmıştır. Kuzeybatı köşesindeki merdivenden çıkılan kadınlar mahfili iki saf derinliğindedir. Kuzeydoğu köşesine yakın bulunan kapıdan camiye sonradan ilave edilmiş imam evi ya da köy odası olarak kullanılan bölüme geçilmektedir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.